Evet, şimdi bir tane olasılık sorusu karşımızda. Aslında zor gibi görünüyormuş gibi görünüyor ama aslında çok basit bir soru arkadaşlar. Yani gene böyle işte L G S tarzı bir soru olduğu için böyle insanın hani böyle bak, bakası gelmiyor gibi gözüküyor ama bakınca ne kadar kolay olduğunu anlayacaksınız. Bakın şimdi. Yani zemin katında daire bulunmuyormuş. Tamam, zemin katında daire bulunmuyor. Okey. Sonra her katında iki daire bulunmaktadır. Tamam. Bunlar da böyle numaralandırılmış. Daire bir, iki, üç, dört diye. Tamam mı? Sonra diyor ki bu apartmandan rastgele seçilen bir dairenin numarasının tam kare olma olasılığı bir bölü dörttür. Tamam. Tam kare. Buna göre aşağıdakilerden hangisi tam kareyi değil. Yani şöyle çizeyim. Hangisi bu apartmanın son katı olamaz? Son kat. Son katı olamaz diyor. Tamam mı? E şimdi ben hani cevaplara bakıyorum. Hani onuncu kata kadar var. O zaman onuncu kata kadar şöyle bir katları yazmaya çalışayım ben. üçüncü kat, dördüncü kat, beşinci kat, altıncı kat, yedinci kat, sekizinci kat, dokuzuncu kat, onuncu kat diyelim. Tamam mı? Hani cevaplara bakarak onu belirledim. Tamam mı? E şimdi buna göre daire numaralarını yerleştireyim. Daire dörtmüş. E bu beş olacak. Bu altı olacak değil mi? Bu yedi olacak. Bu sekiz olacak. E bu dokuz olacak beşinci katta. Bu on olacak. Bu on bir olacak. Bu on iki olacak. E bu on üç olacak. Bu on dört olacak. Bu on beş olacak. Bu on altı olacak. Bu on yedi olacak. Bu on sekiz olacak. Bu on dokuz olacak. Bu da yirmi olacak. Hani on katlı olduğu zaman daire numaraları bunlar olacak. Tamam mı? E şimdi buna göre diyor ki bana tam kare diyor. Şimdi tam kare sayıları da bir işaretleyeyim burada. Tam kare sayı. Yani bir değil mi? bir. bir bir tam kare sayı değil mi? Yani birin karesi bir. E dört, daire dört tam bir kare değil mi? Hani dört neyin karesi çünkü? ikinin karesi değil mi? E üçün karesi dokuz değil mi? E dördün karesi on altı. beşin karesi yok artık değil mi? Hani beş yok çünkü. Hani beşin karesi yirmi beş yok. E benim dört tane tam karem var yani burada. E şimdi e zaten yukarıda bana olasılığın formülünü vermiş. Tüm olası durumların sayısı diyor. Şimdi bakıyorum dördüncü kat. Son kat dördüncü kat olsa. Yani şurada bitse bu kat. Burada kaç tane tam kare sayı var? İki tane. Onu istenen olarak yazıyordum. Aşağıya ne yazıyordum? Bütün daireleri değil mi? Bütün dairelerden kaç tane var? sekiz tane var. Değil mi? Yani dördüncü katta, hani dördüncü katı şurası olarak düşünürsek son kat. Değil mi?
Burada kaç tane daire var? sekiz tane daire var. E sekiz daireden iki tanesi tam kare. E o zaman bunu sadeleştiririm. bir bölü dört olarak bulurum. Ha bak benim ifademi okeyliyor. Demek ki dördüncü kat olabilir. Yani olamaz arıyorum ben çünkü eksi arıyorum. Altıncı kata bakıyorum. Altıncı kattayken ne oluyor olay? Altıncı kat son kat olsa kaç tane dairem var? on iki tane dairem var. Değil mi? Kaç tane tam karem var bu on iki dairenin içinde? Bak üç tane var değil mi? bir, iki, üç tane var. Değil mi? Yani son kat burası olsa. E, üç tane tam karem var. E buna bakıyorum. Sadeleştirdim. bir bölü dört. E bu da oluyor. Demek ki altıncı kat da olabilir. Ama bana olamaz diyor. E sekizinci kata bakıyorum. sekizinci kata en son kat olsa sekizinci kat, yani şurası olsa. Tamam mı? Son kat. Kaç tane kat dairem var benim? on altı tane dairem var burada. Kaç tanesi tam kare? bir, iki, üç, dört tanesi tam kare. E bu da bir bölü dörde eşit oluyor. Sadeleşir bundan çünkü. E sekizinci kat da olabilir. Bu da olamaz. E demek ki benim cevabım onuncu kat olacak. Yani aslında basit gördüğünüz gibi soru. Sadece biraz yazmak gerekiyor, o kadar. Bir de burada önemli olan birin bir tam kare olduğunu, olduğunu unutmamak gerek. Yani bir tam kare bir sayıdır. Yani bir, dört, yani birin karesi bir, ikinin karesi dört, üçün karesi dokuz, dördün karesi on altı, yani beşin karesi yirmi beş gibi. Yani bunları zaten biliyorsunuz diye düşünüyorum. Ya durum bundan ibaret burada da yani. Çok zor bir soru değil ama hani böyle gözü, gözü korkutuyor ilk başta, olasılık mı olasılık. Ama aslında hani biraz işlem yapınca ne kadar basit olduğunu siz de gördünüz diye düşünüyorum. Hadi bakalım.